Bereke mamo. Sağ bir kılıçlar
Bir aydır biz yoldayız. Ee, belki on gün daha kalırız. Arabayla yükleyip Batman'a götüreceğiz. Ya biz Batman'dan geliyoruz işte yaylaya kadar, biz Faraşin'e kadar gidiyoruz. Tüm zorlukları biz görüyoruz. Millet bizi perişan ediyor. Yani e, söyleye söyleye bitmiyor herhalde. Yani gerçekten perişanız. O kadar yani. Valla bin beş yüz var. Zor tabii ki. Millet biraz zorluk çıkarıyor bize. Hani bazıları yol vermiyor. Çoğunla biz aracıyla gidiyoruz. Mesela bir ay son şey bir on gün sonra biz arabayla yükleyip Batman'a götüreceğiz. Ee, Mısır'ın tarlalarına biz götüreceğiz.
Uğraşıyoruz aynen yani. Gece gündüz hayvanlarla uğraşıyoruz. Yani zordur. Zor mesela kuraklıktır bu iki senedir. Yağmur yağmıyor yani. Ot eksiğimiz var yani suyumuz yoktur. Onun için biraz koyunlarımız hasta oluyor yani çok hasta oluyor.